Bismillahirrahmanirrahim. Kör, sağır, dilsiz bir kızla kim evlendi? Şemseddin Sivasi Hazretleri Menakıb-ı İmamaı Azam Hazretleri isimli eserinde bakın şöyle anlatıyor. İmamaı Azam Hazretlerinin babası Sabit rahmetullahi aleyh Hazreti Ali ile sohbet etmişti. Küçük yaştan beri ahlakı temiz, takva ve vera sahibiydi. Yüzü gayet nurlu olup zühdü, salahı, ilmi pek çok idi. Bir gün bir dere kenarında abdest alıyordu. Suda yuvarlanarak gelen, dereden yuvarlanarak gelen bir elma gördü. Abdestten sonra suda çürüyüp gidecek olan bu elmayı alıp yedi. Fakat tükrüğünde kan gördü. Şimdiye kadar böyle bir hal görmediği için tükrükteki kanın bu elmadan ileri geldiğini tahmin etti. Yediğine pişman oldu. Elmanın sahibini bulup helalleşmek için dere boyunca yukarı doğru çıktı. Nihayet yediği elmaya benzeyen bir meyve bahçesini gördü. Sahibini sordu. Bu zatın çok cömert ve ihsan sahibi olduğunu, hatta ağaçta bulunan bütün elmaları toplayıp götürseler yine bir şey demeyeceğini, bir elmanın ne ehemmiyeti olacağını söylediler. Buna rağmen elmanın sahibini buldu, meseleyi anlattı. Ya parasını almasını veya helal etmesini istedi. Bahçe sahibi gencin bu halini görünce takva ve verasının doğru olup olmadığını kontrol etmek için şöyle dedi. Yediğin elmam için bana ne vereceksin? Altın, gümüş neyim olsa veririm. Ben altın, gümüş istemem ama eğer kıyamette senden benim davacı olmamı istemiyorsan sana bir teklifim var. Kabul etmen lazım. Teklifin nedir? Eğer yapacaksan söyleyeyim dedi. Eğer İslamiyet'e uygunsa yapabilirim dedi Sabit Hazretleri. Kör, sağır, dilsiz ve kötürüm bir kızım var. Bununla evlenmeye razı olursan o zaman elmayı sana helal edebilirim. Sabit Hazretleri ahirette kul hakkıyla gitmemek için bu teklifi kabul etti. Düğün hazırlığı yapıldı. Sabit Hazretleri'nin ilk gece odaya girmesiyle çıkması bir oldu. Hemen kayınpederine koşup efendim bir yanlışlık var. İçeride sizin bahsettiğiniz vasıflarda bir kız yok. Tam tersi. Kayınpederi tebessüm ederek evladım O benim kızımdır, senin de helalindir. Ben sana kör dediysem hiç harama bakmamıştır. Sağır dediysem hiç haram işitmemiştir. Dilsiz dediysem hiç haram konuşmamıştır. Kötürüm dediysem hiç harama ayaklarıyla gitmemiştir. Var git helalinin yanına, Allahu Teala mübarek ve mesut etsin. İşte bu evlilikten, yani böyle ana ve babadan İmamaı Azam Hazretleri dünyaya geldi. İmamaı Azam Hazretleri'nin esas ismi Numan bin Sabit'tir. Kendi adı Numan, babasının adı da Sabit olduğu için Numan bin Sabit denilmiştir. İmamaı Azam ise onun lakabıdır.